Maraşal Tito'nun bir sözü var. Söylemeden geçemiyorum bunu. Maraşal Tito hayatını küfre hizmet etmekle geçirmiş bir devlet reisi. Devlet reisi. Fakat bir noktada İslam'la tanışır, bir noktada İslam'ın güzelliklerini öğrenir ama Müslüman olmaz. Müslüman olmaz ama vakti saati gelince ahirete gitme noktası oluyor insanda. Saatin zinciri durunca eylemez tık tık, vakti saati gelince ruha derler çık çık. Allah'a kulluk yap, ahirette dinlemezler hık mık. Böyle bir söz var. Büyüklerin sözü <laughs> sevgili dostlar. Dolayısıyla yani böyle bir şeyi Maraşal Tito son nefesine geldiği anda şunu söyler, der ki ben Maraşal Tito'yum der ama gidiyorum ahirete. Eğer ki bu ahirete gidişte benim inandığım şekilde değil de Muhammed'in inandığı şekilde ise, kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifade etmiş olduğu gerçekleri haykırarak der, o zaman vay der Maraşal Tito'nun haline. Vay der Maraşal Tito'nun haline. Ahiret tarafı karanlık, zulümet, her türlü efendim hal ve ahval var.